Ben gördüm. Mirket bu ormanın sonundaki kampta. Artık onun yanına gitmem gerekiyor. Bunca zaman zor bekledim zaten. Yanına gidince kızacağını biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Benimle ilgilenmek zorunda. Arkadaşlar duydunuz mu? Bugün büyük gün. Birleşme partisi var. Ne zamandır bugünü bekliyorduk. Birçok sürprizler, birçok muhteşem hediyeler, harika şeyler bizi bekliyor. Çok sabırsızlanıyorum. Bence burada sohbet etmektense bir an önce gidip hazırlık yapmamız lazım. Aynen Bakkal Remzi, sana katılıyorum. Sonuçta ben bir bayanım. Gideyim hazırlanayım. Hadi hoşça kalın. Ben de gideyim tıraş falan olayım. Görüşürüz Mirket. Aç timsah, sen de nereden çıktın? Çabuk git, görmesinler seni. Kimseye yakalanmaman gerekiyor. Kaç defa konuştuk bunu seninle. Niye tekrar tekrar geliyorsun? Kusura bakma Mirket, o günler geride kaldı artık. Benimle ilgilenmek zorundasın. Ne istiyorsun aç timsah? Niye ilgileneceğim seninle? Karnım aç. Ormanda yiyecek de kalmadı. Sizin gibi ağaçlara tırmanıp Hindistan cevizi de bulamıyorum. Bana yiyecek bir şeyler bul. Hatta bugüne özel değil. Bundan sonra üç öğün yiyecek bekliyorum senden. He aç timsah, bir bu eksikti. Kendi karnımı doyurdum da seninki kusur kaldı. Şimdi sana ufak tefek bir şeyler verebilirim. Ama hemen buradan gideceksin. Sonrasına bakarız artık. Bakarız falan anlamam Mirket. Ben buralarda olacağım. Aç ağzını. Sana sabah yakaladığım bir tane balığı vereyim. Ve hemen yok ol buradan. Hmm, teşekkür ederim. Gayet lezzetliymiş. Mavi bir balina. Bu beni akşama kadar idare eder. Ama sonra tekrar geleceğim. Sakın aç timsah. Akşam falan gelme. Bugün büyük gün. Birleşme partisi var. Eğer millet seni görürse olacaklardan mesul değilim ona göre. Üf tamam ya. Amma vıdı vıdı yaptın. Gidiyorum. Ama dönüşüm muhteşem olacak. Bu böyle olmayacak. Aç timsahtan bir an önce kurtulmam lazım. Nereden bavulda gizleyip getirdim onu buraya? Ne akla hizmet yaptım bu hatayı? Neyse, durumu toparlayayım. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Evet, buldum. Güneş ışınlarını yansıtan bir aynam vardı benim. Kral Şakir ve Remzi'yi gönderdiğim gibi onu da bu şekilde uzaya gönderebilirim. Böylece ondan sonsuza kadar kurtulurum. Ben bir dahiyim ya. Benim kıymetimi bilmiyorlar. Aynam neredeydi benim?
Arkadaşlar, bu gece Survivor tarihimiz için çok önemli. Bunu sakın unutmayın. Lütfen her şey eksiksiz olsun. Ismarladığımız ürünler geldi mi Metin? Evet efendim. Hepsi yerine bile yerleştirildi. Son hazırlıklar yapılıyor şu anda. Serpil Hanım, yiyecekler ne alemde? Menüyü size vermiştim. Hepsini hazırladınız mı? Evet Acun Bey, hiç merak etmeyin. Bütün aşçılarımız geldi ve hepsini hazırladılar. İstediğiniz gibi kocaman büyük masalar kurulacak. Tüm tatlılar da hazır. Et yemekleri de partiye yakın pişirilecek. Sevgili güvenlik görevlilerim, sizin tarafta durum ne alemde? Efendim hiç merak etmeyin. Her şeyin düzgün gidebilmesi için kuş uçurtmuyoruz. Tüm arkadaşlar arı gibi çalışıyoruz. Acun Bey, zaten Domdom Cumhuriyeti'ne mahsur kalmış durumdayız. Yapacak başka işimiz yok ki. Sadece çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da bir gerçek. Peki soracağınız bir şey yoksa işlerinize geri dönebilirsiniz. Unutmayın, partide her şey eksiksiz olmalı. Sizlere güveniyorum. Teşekkür ederiz efendim. Evet, her şey hazır. Etrafta da kimseler gözükmediğine göre ben gideyim ormandan aç timsahı bulayım geleyim. İnşallah aynanın karşısında birkaç saniye kıpırdamadan durmayı başarır. O zaman sonuç mükemmel olacak demektir. Gel aç timsah gel. Karnın acıkmıştır diye sana yemekler hazırladım. Ama hiç kıpırdamadan burada durman gerekiyor. Çünkü hazırladığım yemekler gün ışığında biraz daha ısınsın. Daha lezzetli bir hale gelecektir. Kusura bakma aç timsah. Senden bir şekilde kurtulmam gerekiyor. Ama merak etme, uzayda da bir hayatın olacak tabii. Tamam tamam, yeter ki sonunda yiyecek olsun. Takla bile atarım ben. Tamam mı Mirket? Güneşin ısınması için burası iyi bir yer mi? Gayet güzel aç timsah. Hiç kıpırdama. İnanmıyorum. Ne oldu böyle? Hani uzaya gidecekti? Üf ya. Mirket, ne oldu bana böyle? Kendimde değişiklikler hissediyorum. Bana da söyler misin? Nerede benim yiyeceğim? Elim, ayağım. İnanmıyorum. Kuyruğumu bile görebiliyorum. Mirket, ne yaptın bana? Bak aç timsah bak. Burada ayna var zaten. Epeyce bir küçüldün. Oo, çok şeker bir timsah olmuşum ama. Hala yeşil ve hala güleç yüzlüyüm. Ee, yiyecek nerede Mirket? Arkadaşlar, günlerdir, haftalardır hazırlandığımız Birleşme Partisi'ne hoş geldiniz. Burada olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Sizlerle birlikte olmak bize mutluluk veriyor.
Dilerseniz fazla bekletmeden sürprizlerimize geçelim. Ay hadi inşallah geçelim geçelim. Çok merak ediyorum. Şu perdelerin arkasında neler var acaba? Evet Kadriye, bu Survivor ne kadar sürprizlerle dolu. Ne kadar harika bir yermiş. Masallar gibi aynı. Gerçi bunu sana mı söylüyorum? Koskoca arabayı kazandın. Teşekkür ederim Şermin'cim. Dur dur, Acun Bey konuşması da devam ediyor. Çok çok sabırsızlandığınızı görüyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız hazırız Acun Bey. Ay aç timsah buraya gelmese bari. Ne dedim Mirket, duyamadım. Yok bir şey Remzi. Rast gitmeyen bazı şeyler var da. Mirket boş ver şimdi onları. Bak harika bir gecenin ortasındayız. Keyfini çıkar. Ya partiye gelirse ben ne yapacağım peki? Kim gelirse Mirket? Ne söylenip duruyorsun kendi kendine? Herkes burada işte. Yok bir şey Remzi, neyse boş ver. Perdeyi açıyorum arkadaşlar. Hazırız Acun Bey, açın açın. Açıyorum ve açtım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizlere harika nezih bir sofra hazırladık. Kekler, börekler, pastalar, kızartmalar, pizzalar ve bunun yanı sıra taze sebze ve meyve yiyebileceğiniz bütün market ürünlerinin bulunduğu şahane bir market açtık. İnanmıyorum baba. Şu güzelliklere bak. Bunlar gerçek mi? Evet Canan, hepsi gerçek. Uzaktan bakmayın. Buyurun gelin. Bunların hepsi bu gece sizleri bekliyor. Kadriye gel gel. En sevdiğimiz tatlılar burada. Hii, şu güzelliklere bak. Kaç gündür de açtık Şermin. Hiç doğru dürüst bir şey yiyemiyorduk. Canan hadi buraya gelin. Geldim anne. Ay anne, acaba ilk önce hangisinden başlasam? Pizzadan mı yoksa pastadan mı? Ben ilk önce tatlıdan başlayacağım. Ben de taze sımsıcak çay içeceğim. Düşünsene Şermin, kaç aydır çay içmemiştik. İnanmıyorum. Tavada sosis ve biber kızartması mı var? Şşt, kimse ellemesin. Onlar benim ha. Bir dakika bir dakika. Pastalar da benim olsun. Çok var Necati. Sana da yeter, bize de yeter, merak etme. Yok Kadriye, ben sana bir şey demedim yani. Sadece Remzi'ye demiştim. Necati burada da mı didişiyorsunuz? Yumulun yemeklere, boş verin. Doğru söylüyorsun Remzi. Mirket Bey bir bakar mısın? Şu meyvelerin güzelliğine, şu renklerin ahengine. Sanki hayatımda ilk kez görüyorum. Gerçekten çok güzeller. Acun Bey hemen yiyebiliyor muyuz? Arkadaşlar partimize şeref verdiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederiz. Buyurun afiyet olsun.
Hehe, benim buraları bulamayacağımı zannediyordu. Bir kere timsahlar da zekidir Mirket Efendi. İnanmıyorum, şahane yiyecekler var. Mirket? Hayır, hayır sen mi geldin? İnanmıyorum. Git buradan, çabuk, kimse görmeden. Kusura bakma Mirket. Bu kadar yiyecek varken hem de böyle sizin boyunuza inmişken gider miyim hiç? Hayır.